E, Yamuk abi ne çektin?
İyiyim Reyhancığım, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim Yamuk abi. E, Yamuk abi sana bir şey söyleyeceğim ben. Hani bu Tarberk burada akşamleyin böyle gitar çekip tingir tingir şarkı söylüyor ya.
Evet.
Ben de bir tane söyleyebilir miyim?
Olur mu Reyhancığım, müşteriler ne der?
Ya benim sesim çok güzel ve Yamuk abi müşteriler bayılır. Yeyhan bey daha, Yeyhan bey daha derler. Bak istiyorsan sana bir tane en sevdiğim, çok sevdiğim şarkıyı bir tane söyleyebileyim yani, tamam mı? Söylüyorum. O zaman şunu söyleyeyim. Şimdi uçak yaydaşın yıbı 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 yıp gönül hiç yan ya doyu yam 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 yam. Tafin abi cep telefonu verebilir misin?
Hayır vermem. Sonra bütün kontürlerini bitiriyorsun.
Üç tanecik kontör yüklersen biter tabii. Hadi daha ayı demeden kapanıyor ya. Ben ay ah ah kapandı. Ah sen konuş. Herif. Lan.
Hı.
Lan herif sen ne konuşuyorsun, ne uyukluyorsun?
Hı.
Ya bak bak da örnek al biraz diyorum, örnek. Madem adam sizin durakta çalışmaya başladı, bir şeyleri öğren ondan. Böyle ayı gibi esneyecek.
Ne öğreneceğimişim?
Nizaket efendim, nizaket. Bir bayana karşı nasıl davranılır onu öğren. Kim bilir ne kadar nazik, düşünceli bir adamdır. Karısını el üstünde tutuyordur, dövmüyordur.
O sosyetik bir kadın.
He, onlar da ölmez, ben de ölürüm öyle mi? Sosyetikler de ölmez, ben de ölürüm yani öyle mi? Merak etme sen, hiç merak etme. Yakında dövemeyeceksin zaten beni. Bir fırsatını bulunca tek ben de kursuna gideceğim. Ağzını burnunu kıracağım seni. Evet, yalnız bir fırsatını bulunca, şimdi değil. Şimdi değil. Ben ağzını burnunu kıracağım.